Şimdi Bayraklı Belediyesi'nde yapılan meclis toplantısında Başkan Sandal'ın AK Parti grubuna karşı söylediği bir söz var. Daha doğrusu bu sözü söylemesi için AK Parti grubundan atılan bir pas var. Öyle diyeyim halk tabiriyle efendim. Teşbihte hata olmaz. AK Parti grubu meclis üyesi Emre Demir efendim. İlçeyi bilmiyor, tanımıyor efendim. Bayraklı'ya daha önce Bayraklı'yı görmeyenler, duymayanlar, Bayraklı'yı İzmir'in neresinde olduğunu bilmeyenler. Aynı zamanda seçimde Bayraklı'nın mahallesine aşağı mahalle, yukarı mahalle diyenlerin insafına ve ironisine, belediyecilik oynamasına bırakılmamalı Bayraklı diye bir eleştiride bulunuyor efendim. Bayraklı Belediye Başkanı'nın Serdar Sandal'ın verdiği cevap oldukça manidar. Bayraklı'yı bilmeyen birileri ne oldu da size %10 fark attı? Bu meclis ve bu belediye, bu kenti bilmeyenler, seçmeni bilmeyenler size %10 farkı nasıl attılar seçimde? Önümüzdeki süreçte bir seçim daha var. Yine görüşeceğiz dedi efendim.
Evet, dilek ve temennilerde söz almak isteyen meclis üyelerimiz varsa söz verelim. Yoksa toplantıya katılmıyor. Evet, buyurun. Buyurun, buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli üyeler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkan, birkaç not aldık ama öncesinde bir konuyu hatırlatmak istiyorum. Neden hatırlatmak istiyorum? 2019'dan bugüne en belirgin özelliklerinizi ezberledik artık. Geçiştirmek ve unutturmaya çalışmak. Unutmadığımızı ifade edelim. Bir logo meselesi. Bu Bayraklı'nın her yerinde, billboardlarda, mobilboardlarda ya da şu an önümüzdeki performans programında, bütçede, her yerde kullanılan fakat yasal olmayan, yani meclis huzuruna gelip de oylamaya koyulmayan bir logo. Biz bunu neden Sayın Başkan meclis huzuruna getirip mecliste oylatmıyor diye düşünüyorduk ama anladık sebebini. Meclise gelse burada oy çokluğuyla reddolur. Bunu anladık. Aranıza da girmek istemiyorum Sayın Başkan. Muhakkak bir problem vardır. İç meseleleriniz bizim haddimize değil.
Ya kendi iç meselelerinizle ilgilen kardeş sen.
Ama bunu her yerde kullanmaya devam edecekseniz yasallaştırmanız tavsiyemizdir.
Evet. Teşekkür ederiz.
Bugün bir canlı yayına katıldınız Sayın Başkan.
Canlı yayında birçok konu gündeme geldi. Bunu da maalesef her konuşmada açıklıyorum. Bir daha açıklayayım. Kıymetli arkadaşlar, biz bir konuyu gündeme getiriyorsak Sayın Başkan'ın röportajlarında, canlı yayınlarda ya da vatandaşla buluşmalarında yapmış olduğu açıklamalara istinaden cevap veriyoruz. Yani burada mesela deprem konusu gündeme geliyorsa bilin ki Sayın Başkan bu konuyu bir yerde gündeme getirmiş, tabiri caizse birçok konuyu manipüle etmiş. Biz de burada kendisine cevap hakkımızı kullanıyoruz. O yüzden bazı konular ezbere gelmiş şekilde burada konuşuluyor gibi konuşmaları da tasvip etmiyorum. Umarım açıklama yeterli olmuştur. Sayın Başkan, moderatör hanımefendi dedi ki deprem siyaset üstü bir konu. Siz de tasdik ettiniz. Ama maalesef her canlı yayında olduğu gibi 2 dakika sonra anında deprem konusuna döndünüz. Hatta bir ara diliniz sürçtü. Birçok konuda olduğu gibi vatandaşlarımızın bir yıllık kiralarına yardımcı olduk filan dediniz. Bunu büyükşehir yapıyor diye biliyoruz biz. Dil sürçmesi olabilir canlı yayında. Belki de heyecandan. Ardından bir kredi meselesini gündeme getirdiniz. Birçok defa ifade ettik. Dedik ki Sayın Başkan, kredi meselesini konuşmayın artık. Neden? Sizin kendi resmi hesaplarınızda boy boy fotoğraflarla paylaştığınız, yani bir kredi meselesi konuşulacaksa boy boy fotoğraflarla paylaştığınız o şaka gibi haberi konuşun ve açıklayın. Neydi bu? Türkiye İş Bankası ile bir anlaşma yaptık. Depremzedelerin kredi derdini, kredi problemlerini çözdük dediğiniz mesele. Bir kredi meselesi konuşulacaksa kendi yaptığınız açıklamayı konuşmalısınız. Onun dışında hükümetimizin depremzedelerimize yaptıkları ortada. Üzerine bir halk konut meselesinden bahsettiniz. Bunu merak ediyorum. Garantör olacağız dediniz. Ne gibi bir garantörlük? Burada cevap verirseniz çok mutlu oluruz. Sonra merkezi hükümet yetkilileri CHP'li belediyeleri kısıtlamıyoruz dedi diye bir soru sordu moderatör hanımefendi. Güzel bir soruydu. Siz de buna cevap verdiniz ama şöyle başladınız. Bunun en ufak örneği deprem dediniz. Sonra konuyu bir çevirdiniz. Evet, kısıtlanmıyoruz diyemediniz. Dediniz ki bizi kimse aramıyor, bize kimse dönmüyor. Hükümet yetkilileriyle görüşemiyoruz. Yahu el insaf. Daha düne kadar billboardlarda borç ödedim, borç ödedim, belediyenin borcunu ödüyorum diye PR yaptınız, reklam yaptınız. Kimin sayesinde? Buradaki hükümet yetkililerinin desteği sayesinde SGK'ya araziyi devir ettiniz, 80 milyonluk borç ödediniz ve bunun PR'ını üzerinize yaptınız. Hangi hükümet yetkilisine ulaşamıyorsunuz? Ben bunun da manipüle edildiğini düşünüyorum. Üstüne dediniz ki 5 defa sordum, 6. olarak soruyorum, rezerv alandaki deprem konutları kime verilecek?
Ben de 500 defa bunu partililerimizden duydum cevap olarak. İl başkanımızdan Büyükşehir Grup Başkan Vekilimize, buradaki meclis üyeleri arkadaşlarımıza kadar 501'in cevabını da ben vereyim. Deprem zedelerimize verilecek rezerv alanda yapılan konutlar Sayın Başkan. Bu konuyu da en başta da söylediğimiz gibi deprem siyaset üstü bir konu. Depremzedelerin derdi siyaset üstü bir konu. Lütfen bu konuyu da her mecrada konuşup gündeme getirmeyin. Rezerv alandaki konutlar depremzede vatandaşlarımıza verilecek Sayın Başkan. Sonra toparlamak istiyorum aslında. Birçok konu var, birçok not var.
Buyurun.
Toparlayalım. Önceki meclis sizin yerinize vekil olarak gelen arkadaş dedi ki, kendisine sorduk. Size de devamlı soruyoruz. Sormamızın sebebini de açıklayalım. Arkadaşlar da bilgilensin. Neden Sayın Başkan'a depreme ayni veya nakdi ne kadar harcadınız diye soruyorum. Söyleyeyim. Her mecrada depremden bahsettiği için 100 milyonluk, 200 milyonluk konuşup 1 milyonluk dahi iş yapmadığı için soruyorum ve meclis huzurunda bilgi almak istiyorum. Hem belediye meclis üyesi hem de bir Bayraklılı olarak bilgilenmek istiyorum. Arkadaş dedi ki başkanımız 1 lira harcadım diyerek ironi yaptı. Birkaç meclis önce söylemiştim. Bayraklı'yı daha önce duymayanlar, görmeyenler, Bayraklı'nın İzmir'in neresinde olduğunu bilmeyenler, aynı zamanda seçim sattığında Bayraklı'nın mahallelerine aşağı mahalle ve yukarı mahalle diyenlerin insafına, ironisine ve belediyecilik oynamasına bırakılmamalı Bayraklı. Bu yüzden Sayın Başkan sizi PR'a değil, hizmet etmeye, Bayraklılı hemşerilerimizin derdini duymaya davet ediyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum.
Evet. Çok diyorum. Evet. Yo çok kısa geçeceğim çünkü arkadaşlarımızın da evet şeyle ilgili depremzede evleriyle ilgili yetkili siz değilsiniz, vekilleriniz değil. Çevre Şehircilik Bakanlığı ve TOKİ'dir. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan bir yetkili çıkar, sizin söylediğiniz beyanı söyler, der ki biz bu evleri sadece depremzedelere vereceğiz. Biz de bunu alır ammenna der, başımızın üzerine koyarız. Biri bu anlamda bir manipülasyona ya da başka bir işe gittiğinde de ilgili kamu kurumu bir açıklama yaptı. Biz bir kamu kurumundan açıklama bekliyoruz, bu kadar. Burada da negatif herhangi bir işlem yok. Depremde devam ediyoruz. Bu hikayede Bayraklı'nın, Bayraklı Belediyesi'nin ve Büyükşehir'in yaptıkları ortada, yine 1 TL harcadık. Devam ediyorum. Bir diğeri biraz eleştirileri Sonuçlarına da dikkat edip konuşursak daha sağlıklı bir iletişim kurmuş oluruz diye düşünüyorum. Farz edin ki bayraklığınızı bilmeyen, şehri bilmeyen, kenti bilmeyen, hani ettiğiniz gibi doğru olmayan, aşağı yukarı mahalle gibi tanımlayan da, yani ne oldu da böyle bir adam size %10 fark attı? Hayır, niye böyle bir fark attılar? Yani ekip olarak söylüyorum. Bu meclis ve bu belediye bu seçimlerde bu kenti bilmeyenler, sokağını bilmeyenler, seçmeni bilmeyenler, yolu bilmeyen adamlar size %10 farkı niye attılar? Sizden bir sorun var. Bir daha bakacağız. Yani önümüzde bir seçim daha var. Orada da görüşeceğiz. Yani ama bunları böyle rencide eder bir tarzda söylerseniz biz de kırılırız, biz de cevap vermek zorunda kalırız.